Merhaba sevgili yengeç burçları, ben Ayşe Abla. Haftalık açılımınız için karşınızdayım. Hadi bakalım kartlarımız bu hafta sizlere neler söyleyecek sevgili yengeç kardeşlerim. Sevgili yengeçler, bir başarınız, bir oldu, bitti, kazandım hikayeniz var. Bunu sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz ve bu başarı size mutluluk vermiş, heyecan vermiş, şevk vermiş. Hadi hayırlısı. Parasal konularla ilgili sıkıntıların bittiği, elinize geçecek paranın veya geçmekte olan paranın bir yatırımla sonuçlanacağını söyleyebilirim. Belki bir ev alacaksınız, belki farklı bir şeye yatıracaksınız ama güzel bir şey gündeme gelecek. Duygu ve düşüncelerinizin netlik kazandığı bir süredesiniz ama kafanızı karıştıran bazı durumlar var. Özellikle ilişkilerdeki terslikler, ikili ilişkilerinizdeki düzensizlikler artık bir karar vermenizi gerektiriyor. Mantıklı olun, duygusal davranmayın. Yani inişli çıkışlı giden bir ilişki nereye kadar gidecek bilmiyorum. Hamilelik gündeme gelebilir. Çocuğu olan yengeçler çocuklarıyla uğraşmak zorunda kalabilirler. Düşmanlarına karşı kuvvet kazanacağın, yaptığın işteki başarılarınla takdir göreceğin, belki terfi alacaksın, belki işin değişecek, iş yerin değişecek, bölümün değişecek çalışan bir yengeç bireyiyseniz. Bazı yengeçlerimizde bir küskünlük ve dargınlık olmuş, her şeyi geride bırakmak ve önüne bakmak için uzaklaşmayı düşünüyor olabilir. Tabii ki hakkınızda hayırlısı diyeceğim. Küçük çocuğunuz varsa çocuklarınızla ilgili ufak tefek rahatsızlıklar olabilir. Henüz ailesiyle yaşayan bir yengeç bireyiyseniz ailenizle birlikte bir güzel bir ortama, güzel bir yolculuğa çıkmayı düşünebilirsiniz. Belki kendinize yaşayacak yeni bir yer, bir ev kurmak isteyebilirsiniz. Bir yolculuk gözüküyor. Bu işte belki eğitim için, belki iş için ailenizden uzaklaşmak, bulunduğunuz çevreden, yurdunuzdan uzaklaşıp farklı bir ülkeye gitmek olabilir. Muhtemelen yay burcundan bir kadınla yapacağım bir konuşma, bir alışveriş gündeme gelecek. Parasal konulardaki değişimler sizi mutlu edecek. Sevgili yengeçler, sürpriz haberleriniz var ama hala Başkalarının yükümlülüğünü, başkalarının yükünü taşıyan bir yengeç iseniz artık sırtınızdan bu yükleri atın. Çünkü taşıyamayacak hale gelmişsiniz. Armudun sapı, üzümün çöpü, şu şunu dedi, bu bunu dedi, bunlara takılmadan lütfen yaşamaya çalışın. Bir koşuşturma var, tatlı bir koşuşturma. İnşallah güzel, mutlu, huzurlu, sevinçli haberleriniz olur. Bu arada ezanımız okunuyor Allah çocuklar. Geçmişten kaynaklanan bazı sıkıntılı durumlar olmuş. İhaneti görmüş olabilirsiniz. Umut ederek, sevinerek başladığınız bir ilişkide hayal kırıklığına uğramış olabilirsiniz. İşte bu da size biraz hala huzursuzluk veriyor. Evet, sadaka verin, bol bol sadaka verin. Tartışmalardan uzak durun sevgili canlar. Hayal kırıklığı olabilir bir ilişkide. Her şey düz gidiyor, tamam, evliliğe gidilecek ama bir anda ayrılabilirsiniz. Öte yandan yine bir birliktelik gündeme gelebilir yeni biriyle. Aslanın ağzındaki ekmeği alacağın ve ailenle birlikte bir tatile çıkacağın bir süreç gözüküyor sevgili yengeçler. Diz kapakları ile ilgili bir problem yaşayanlarınız varsa ya da ailenizden biri bir operasyon geçirmek durumunda kalabilir. Ya da yaşadığı bir travma, bir kaza sonucu ayakları ile ilgili bir problemi olan, işte yatağa bağlı kalan bir yakınınız varsa Rabbim şifa versin. Tekrar sanki bir tedavi yöntemine girebilir. İç dünyanla savaş halinde olabilirsin. Beklentilerini sıralayıp karşılığını bulamayınca artık tavrını ortaya koyabilirsin sevgili yengeçler. Ailesiyle birlikte bir tatilde bir mutlu tablo çizen yengeç burçları da var. Ama her şeye kırılmış, üzülmüş ve sırtını dönmüş yengeçlerimiz de var. Her şey hakkınızda hayırlısı olsun inşallah. Evet, ani tepkilenmeler olabilir, tartışmalar olabilir. İkili ilişkilerinizde ayrılıklar veya anlaşmazlıklar olabilir. Mantıklı olarak sezgilerine kulak vererek, önlem alarak neyin doğru neyin yanlış olduğunu bilebilirsin sevgili yengeç. Özbenliğinin farkına varacaksın. Ne yapmak istiyorum? Ben neler istiyorum, neler yapmak istiyorum, neler beni mutlu eder? Bu değişime kendini hazırla. Büyük bir cesaretle adımını at.
Gerisi gelir zaten. Sevineceğin bir sürece giriyorsun. Dualarla kendini koruma altına al. İbadetini eksik etme. Baş ağrıları ve tansiyona dikkat edin. Tansiyon iniş çıkışına. İnşallah hakkınızda hayırlısı olur. Şimdiden mutlu bayramlar diliyorum sizlere. Ayşe Abla Official Instagram hesabım. Bana oradan ulaşabilirsiniz canlarım. Özel bakım istiyorsanız DM'den yazarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Lütfen hayvanlarımızı ihmal etmeyelim. Hayvanlarımız için bir kap su, bir kap mama koymaktan kaçınmayalım. Hayvan sahiplenelim, hayvan satın almayalım. Kurban bayramınız mübarek olsun şimdiden. Sevdiklerinizle, özlemini duyduklarınızla, küslerin barıştığı, özlemlerin giderildiği bir bayram olsun. Hayırlı bir hafta geçirin inşallah. Sizleri seviyorum. Allah'ıma emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.